Arkadaşlar, bugün biz PAPERDUCK yapıyoruz. Şöyle çıktısını aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıktısı. Bakın böyle çıktısını aldık.
Evet, Ahsen boyamak istedi.
Evet.
İlknur hazır boyalı aldı.
Şimdi hadi ilk kiminkinden başlayalım.
Bakalım.
Buradan başlayalım.
Ahsen boyayacakmış.
Hayır. O zaman bunu da diğer videoda yapalım.
Ablası sen ona ver. Yok ablası, sen kendini kes. Ahsen'e boyaları ver. Sen keserken ablası sen de bir yandan boyamaya başlasın.
Aslında kötü boyar ama.
Ama onun tercihi. Ver Ahsen'e, içinden istediğini seçersen ağzını aç. Ahsen hangi rengi isterse seçsin.
Şimdi ben de keseyim o zaman.
Sen kesmeye başla. Dikkatli kes, tamam mı İlknur?
Tamam.
Tamam, al boya Ahsen, ama o galiba boyamıyor çünkü ağzı açık olduğuna göre. Dene bakayım Ahsen, neyi boyayacaksın Ahsen? Boya. Ha, boyuyormuş kız yeşil yeşil. Ahsen taşırma, tamam mı? Boya boya.
Ya da bulamıyorum.
Neden?
Tamam, bulamıyorum.
Boya boya. Aferin Ahsen'e. Oraları da mı mavi yapacaksın? Tamam, yap. İlknur hadi sen de kes.
Çünkü buralarda bak mavi mavi oluyor, boyanıyor.
Evet.
Şimdi pembe yapacağım, yemek yapacağım.
Darararam kestik. İlk şeyimiz çıktı. Arkadaşlar bunların hepsi Toca Boca'dan çalıntı. Şu dört bu da Toca Boca'dan çalıntı.
Acaklar bakın. Acaklar bakın.
Bakıyorum Ahsen'inkine de bakıyorum. İkincisi de gözüküyor Ahsen.
Acaklar. Çok güzel oluyor.
Güzel oldu mu? Ya Ahsen yapar da güzel olmaz mı ya?
Çok güzel oluyor. Şimdi değerini yapıyoruz. Yemek yapacağız değerini.
Başka boya kutusundan boya seç.
Ben bunu. Çok güzel. Şimdi
<laughs> İlknur da kesmeye devam ediyor. İlknur dikkatli kes, tamam mı? İlknur bir tane daha kesmiş.
şimdi çocuğu yeşil. Değil mi anne?
Evet.
Yemek yapacağım ben.
Tamam.
Bir tanesi ondan.
Sen yapmaya devam ediyor. <laughs>
Yaramaz kalem.
Yaramaz kalem. Niye kaçıp duruyorsun değil mi Ahsen?
Evet. Çok güzel, eğlenceli.
Eğlenceli mi? Aferin sana. Bakın arkadaşlar, Ahsen'inkini göstereyim. Şunu şöyle yaptı. Bunu da aynı bu şekilde boyuyor. Ahsen devam et. Ama güzel boyuyor yani şimdi. Aferin sana Ahsen. İlknur da şunları kesti.
Çok
Şöyle kesmeye devam ediyor. Çok güzel oluyor, çok.
Şimdi bir tane pembe yapalım. Bunun çapı açılıyor çünkü bu küçük.
Kalem boya o.
Evet.
Kurumadığı için kapak koymuyorlar ona, değil mi Ahsen?
Evet. Tamam.
O kadarcık mı?
Evet.
Boya kız biraz daha pembeye.
Anne ya olmaz. Çünkü böyle yapıyor, böyle masaya boyuyor.
Aa, çok mu oldu?
Evet ya.
İlknur da kesmeye devam ediyor. İlknur papatya bir kessene önce ya. Sonra onu kesersen hepsi boşa gider. Yanlışlıkla onu kesersen. Değil mi İlknur? Aa, seninki de Hello Kitty mi?
Evet.
Aa, ben ikiziki aynı zannediyordum. İlknur, biliyorsun, şimdi fark ettim. Önceden dikkatli bakmamışım demek ki.
Bu kadar boyuyor ama olmadı bunu çapı.
Oho Ahsen, sen öyle boyarsan akşama kadar boyarsın. Bak annem, burada kalemler var. İstemiyorum. Şöyle koyayım, istediğini al. Tamam mı?
Ne yapıyorsun?
Neden?
Anne, yamak anladı ya.
E, ablam boyamayacak ki, sen boyayacaksın. İlknur nasıl gidiyor kesim işleri? Hey İlknur.
İyi.
Aferin Ahsen, Ahsen de güzel küçük küçük boyuyor. Ahsen, bir tane de ben boyayabilir miyim? Lütfen. Ama boyamak istiyorum.
Abi yemek istiyor. Hayır, boyama.
Neden?
Ah sen lütfen. Ben de boyamak istiyorum. Ama ah sen. Bir taneyi ben boyayayım. Aa, bu ne kız, ışığı yanıyor? Ay, Ahsen ışık tutuyor. Aa, Ahsen orada bir şeyler gözüküyor. Onlar ne öyle? Işığı çek bakayım. Aa, yok bir şey. İlknur, bunlar ne böyle İlknur?
Görünmez kalem aldık biz.
Onunla mı yazdınız? Başka bir yerde bir şey. Aha Ahsen burada da bir şey vardı. Buraya aa tut tut tut. Aa orada da kalp var. Aa oraya ne yazmış abla ya? Bakayım böyle tut bakayım. Love mi yazmış? Okunmuyor da. Aa sen çok güzel. Her tarafa yazı doldurmuşsunuz siz onun. Sihirli sihirli yazılar var.
Evet, Bunlara, buraları hep şey yaptık.
Bakayım.
Gösterirse.
Göster bakayım. Aa bir şeyler yaz. Ah sen yaz. İlknur yazmışsın. Ah sen yazmışsın.
Buraları da karalamışım.
O üstü sıfır mı yazmışsın?
Şifre yaptım.
Ne şifre yazdım. Ben tam okuyamadım. Aa sen çok güzelmiş. Bayıldım.
Başka ay.
Ahsen hadi boya ablacığım.
Hadi al sen boya. Oraya da İngilizce mi yazmışsın?
Evet.
Al sen hadi boya artık.
Tamam.
Tamam.
Bak. Şimdi göstereceğim.
Hayır Ahsen boya, anne gördü zaten nasıl oldu.
Bak.
Dur bakayım. Yazıyor ama yazı yok. Ya sen.
Evet.
Sonra ışık tutuyor ama sen oraya yazmadın ki, sen buraya yazdın. Aa böyle karalamışsın kalbin yanını.
PAPERDUCK'ı kestik.
Bunu boyayacak mısın İlknur sen?
Onu boyamayacağım.
Burada bir şeyler yok.
Bu beyaz rengi öyle.
Sarı değil miydi o?
Yok, Pembe yapan bile var.
Burada bir şeyler yok.
Aa bilmiyordum ben. Aa sen hadi artık sen de boyayacaksın mı? Bir tane ben boyayabilir miyim?
Boyayabilirsin.
Hangi rengi seçsem? Hangi rengi? İlknur hangisi? Bunlardan hangisi?
Arkadaşlar ben şüpheliyim bunu olmayacağından veya işte bunu olmayacağından.
Deneriz ve görürüz.
Bu da.
Ha sen onu aldın. Ben de pembeyi alayım. Ben neyi boyayayım?
Ben yemek boyayacağım.
Aa sen şunu boyayayım mı?
Boya.
Tamam.
Ama güzel boya.
Tamam.
Çarşımı böyle yapma.
Tamam. Bak boyadım. Pembe kalp yaptım.
Tamam.
Sarı, yeşil, yeşile bakalım. Aa sen bunu yeşile boyayabilir miyim?
Arkadaşlar oluyor.
Boyayabilirsin.
Ama biraz kaba duruyor.
Bakayım.
Şöyle büyük duruyor.
Olsun, yine güzel duruyor. Demek ki olacak.
Çok işler yaptım. Çok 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 çok.
Aa, ben de bunu boyadım.
Bu kadar büyük jelibon mu olurmuş?
Şimdi şunu da boyayayım. Ne ki acaba ya?
Onunla boyamazsın. Sen
O bir şey değil ki.
Bir şey değil mi? Bileklik falandır o ya. Ya da ayağına falan mı takılıyordur?
Yanlışlıkla çizmişler galiba.
Olur mu anneciğim, illa bir şey uyuyordur. Aa, sen bunun burasını da bu renge boyayayım. Dur dur bebek bebek. Hayır, sen de buralarını o renge boya.
Bak burada da çap var.
<laughs> Ya bebek.
Bak burada da çap var.
Evet, benim boyadığım da kalp. Elini çek. Elini ya. Boyayabiliyorum.
Ben de.
Yaşasın. Ben de boyayabiliyorum.
Yaşasın.
Buraları da o renge boyayacağım.
Bak ben çok hızlı yapıyorum.
Şurayı da ben de çok hızlı yapıyorum. Bakalım ben mi çok hızlı yapıyorum, ah sen mi? Aa sen <laughs> tamam tamam, sen hızlı yapıyorsun. Şurayı da boyayayım. Şöyle.
Bunu çöpe atmıyorlar. Şöyle.
Tamam. Şimdi onu
Evet.
mora mı boyasak aslında? Dur dur, ben boyayacağım.
Siyah var. Siyah. Tamam, ben bunu alayım ben.
Ha, kendime çevirdim Ahsen. Yaşasın. Ahsen de Hello Kitty'yi boyuyor arkadaşlar.
Evet.
Evet İlknur'a.
Hello Kitty o renk olmaz yalnız. Çok kötü bir şey yaptı aslında.
Boş ver. Onun değil mi İlknur, istediğini yapsın. Değil mi Ahsen? De abla boş ver. Söyle Ahsen.
Abla boş ver.
Boş ver. Aman.
Aman boş ver.
Benim bakım kremim bile var bakın.
Bakayım.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi sen hepsini kestikten sonra ben hepsini tek tek göstereceğim.
Bu parfüm ne olsun? Parfüm olsun.
<laughs> İlknur Allah'tan hepsini hazır boyalı almış. Değil mi İlknur?
Evet, bir de boyamaya uğraşma.
Ben de şunu şöyle boyayayım. Göstereyim.
Arkadaşlar biz çok piçlere gitmiştik. Ben orada oyuncak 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 istemiştim. Ben de ağlamıştım.
<laughs> Evet, biz Tosbi'ye gittik. Tosbik miydi İlknur gittik?
Evet.
Tosbi'ye gittik.
Bu Ahsen nasıl ezbere biliyor bunun ismini?
Onun Vallahi İlknur ben bile düşünüyorum acaba biz nereye gittik? Ah sen hemen biliyor.
Ben ablayım ama.
Hemen söylüyor. Çünkü o abla. Tamam mı İlknur?
Tamam anne.
Ah sen abla oldu artık. Ah sen aha kalem bitti. Tüh. Şunu boyayamayacağım galiba.
Benimki bitmedi.
Benimki de idare ediyor. Hadi biraz daha gayret. Hadi gayret.
Evet.
İlknur size yeni boyalar almanın zamanı gelmiş.
Çalam, çalam, diğer çalam, çene devam bak.
Bence de.
Yap çabuk şunu deme Ahsen. Evet, benim boyadığım bitti. Ahsen de Papaldük'ü, o Papaldük değil değil mi İlknur, o ne? Hello Kitty.
Hayır, Papel Kitty.
Papel Kitty'yi de Ahsen boyadı. Ahsen onun bir tane...
Ben uydurdum arkadaşlar. Tam olarak ne dediğini bilmiyorum.
İlknur da bunları böyle... İlknur bu bunun evcil hayvanı mı?
Evet.
Aa, evcil hayvanı da eline aldı.
Kocaman bir jelibon var.
Jelibon mu?
Evet.
Bence bu da onun oyuncağıdır ya. Bu ne?
Bakın, bakın.
Bakayım. Oyuncak o.
Bu da fıs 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 parfüm. O İlknur burada parfüm setleri var. Bunun kıyafeti hiç yok mu? Biz buna kıyafet giydiremeyecek miyiz?
Ben yaparım ona kıyafet.
Onları da çıkartsaydın keşke. Ahsen gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle boyamaya devam ediyor. Tam gaz. Boyayabilirsin Ahsen. Ahsen bari burnunu farklı bir renk yapsaydın.
Hadi, hadi çalam, benimki bitiyor. Hadi çalam. Devam bak.
Hadi kalem.
Hadi bak çizeyim. Benimki bitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu gelemiyor. Ah.
Heh.
Yapabildin mi Ahsen? <laughs> Ahsen düşünüyor. Ne yapsam ne yapsam.
Şöyle yapacağım bence. Tamam.
Bir de eli yetişse.
Şöyle ona bir oyuncak daha kestik. Sırada onun telefonu var. Ah, seninki de var ama onunki iPhone arkadaşlar.
Seninki?
Benimki de iPhone. Hem de pembeli iPhone.
Bakayım.
Seninki daha güzelmiş İlknur.
Bakayım abla.
Bakın arkadaşlar, burada bir parfüm daha var. O zaman bu krem olsun böyle. Krem falan.
Ben bitirdim artık.
Ahsen bitirdi arkadaşlar.
Ama aferin bulamadım.
iPhone'u boyamamış arkadaşlar.
<laughs> Yemin ederim ben dedim ki Ahsen ne diyor? Neyi boyamadın Ahsen?
iPhone'u boyamamış.
Şunu da ben boyayayım.
Ya.
Ahsen o da bitsin. Hem de bak pembeye boyuyor. Senin en sevdiğin renk değil mi pembe?
Bence Ahsen sen de kendi telefonunu pembeye boya.
Yo, Ahsen o renge boyayacakmış. Ahsen hangi renge boyayacaksın?
Pembe.
Pembeye mi? O zaman sen başka bir şey boya, onu da ben boyayayım. Olur mu?
Anne.
Hı.
Bak ne göstereceğim. Anne bunu neden kapanıyor?
Aslında bunu istesek taşıyabiliriz aslında çünkü yanlarını keseceğiz. Taşarsa hiçbir şey olmaz. Değil mi Ahsen?
Pembe ver.
Pembe bende.
Ama
Ama dur sana iPhone'u boyayayım.
Ama ben boyayacağım.
Sen boya. Tamam da burayı da ben boyayayım. Al. Şimdi sen boya.
Ay boyalar boyayalım.
Burada.
Boya boyamışım.
Evet, oraları boyamamışsın. İlknur senin kesimler bitti mi?
Bitmedi. Çok fazla şey var.
Şimdi arkadaşlar bunlar az kaldı. Biz bunları bitirelim, sonra sizle devam edeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunları yaptık.
Bitirdik.
Evet.
Şimdi giydireceğiz.
bunlara Kombin uyduracağız. Hadi.
Evet, biz bunların hepsini bantladık da değil mi İlknur?
Evet.
Ah, sen de onu mu aldı? Ahsen, ah.
Ben bunu istiyorum ya.
Ahsen çok güzel yaptın. Vallahi Ahsen seninki çok güzel oldu. İlknur seninkinin gözü gözükmüyor. <laughs> Ahsen çantayı sırtına takıyor arkadaşlar. <laughs> Sırt çantası diye. Ahsen'in çok güzel oldu. Telefonu da ver eline. Verecek mi telefon?
Anne, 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 biz buraya çakıyoruz.
Çantaları biz arkamıza takıyoruz değil mi?
Evet.
Sen de onun için arkaya taktın değil mi? İlknur şapkanı düzgün tak ya.
Tamam. Şöyle.
Aa, sen başka ne vereceksin?
Ben hayvan vereceğim.
Bir eline de
Bunu vereceğim.
Ayıcık verecek misin sen de? Ver bakalım.
Ben bir de karnı doysun diye bunu vereceğim. Ben de sen de bunu ver.
Tat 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 tat.
Parfüm mü sıktı?
Ben de krem sıkayım.
Kolye de taksana al sen, bak kolye de var.
Tamam.
Takacak mı?
Takacağım.
İşte Hasan o kadar taktı işte.
Bakın arkadaşlar, parladı buraları.
Çok güzel oldu. İlknur.
Ben de.
Bakayım hadi dur yakına getirin bakalım.
Da.
Ahsen böyle yaptı arkadaşlar. İlknur da böyle yaptı. Ve hepsi çıt çıtlı yaptığımız için şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi açılıyor. Geri yapışıyor. Değil mi İlknur? Güzel oldu mu Ahsen?
Güzel oldu. Anne bunu çekelim.
Onu da mı takacaksın? Tak bakalım. Arkadaşlar
Good night ne demek biliyor musunuz?
Ne demek?
İyi geceler demek.
Biz bunlara belki tekrardan bu video tutulursa elbise de çıkartırız. Değil mi İlknur?
Veya çizeriz.
Hatta dolap molap da yaparız. Alırız, yaparız ya da bir şeyler ayarlarız arkadaşlar. Eğer videomuzu beğenirseniz, eğer bunu beğendiyseniz, devamlı geldiğini istiyorsanız yorumlara lütfen devamı gelsin yazın arkadaşlar.
Evet.
Bize böyle videolar çekelim.
Hadi şimdi.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Asel sen de bay bay yap. Bay bay.